Havasız ortamda bulunan içi sıvı ve gaz dolu sistemin sağ tarafının kesit alanı üç A iken sol tarafının kesit alanı A'dır demiş. Şurası A, şurası üç A. Sol tarafta gaz bulunduran sistemin sağ tarafında M kütleli sürtünmesizce hareket edebilen bir piston bulunmaktadır. Şurada piston, bu da M kütleli. Bu durumda sıvı seviyeleri eşit olup sol taraftaki gaz bölmesinin sıvı yüzeyinden itibaren yüksekliği H'dir demiş, H'tır. Şöyle. Sağ taraftaki pistonun üstüne M kütleli bir cisim konuluyor ve piston H bölü on iki kadar aşağıya inip dengeye geliyorsa, pistonun üzerine iki M kütle daha konulursa iki koldaki sıvı seviyeleri arasındaki fark kaç H olur? Gazın sıcaklığını sabit kabul ediniz. İlk dikkat edilmesi gereken şey ne? Buraya bir piston eklediğimiz zaman bu taraf aşağı indiği zaman, bu diyelim ki bu tarafa indi. Burada da sıvıları sıkıştıramayacağımız için şu kadar hacimlik sıvının şurada yükselmesi gerekecek. O yüzden bu gazı sıkıştıracak. Ve eğer burada x kadar aşağı inerse piston, buradaki sıvının üç x kadar yukarı çıkması lazım. Neden? Çünkü hacim olarak üç x çarpı şu kesit alanında A olduğu için hacimi üç x çarpı A oluyor burada. Burada da x çarpı üç A oluyor. Bu ikisi eşit olmalı ki aynı hacimde sıvı yer değiştirmiş olsun. O yüzden bura x aşağı inerse burası üç x kadar yukarı çıkacak ve aralarındaki fark da dört x kadar açılmış olacak bu nedenden. Şimdi burada ilk başta verilen ilk iki durumdan bulmamız gereken değerleri bulalım. Sonra üçüncü durumda sonucun ne geleceğini bulalım. Genelde böyle sorularda ilk ikisinden bilgi elde ediniriz. Üçüncüsünü de yerine koyarız. İlk bilgimiz ne? İlk durumda hiç yer değiştirme yokken diyor ki bu durumda sıvı seviyeleri eşit olup sol tarafta gaz yüksekliği H'dir. Burada ben gazın basıncına P sıfır diyeceğim. Gazın basıncına P sıfır dersek eğer, burada P sıfır basıncı suyun şu noktasındaki basınca eşit olacak. Bir kere gaz zaten her tarafa eşit basınç uygular. O yüzden tüm bu duvarlarda eşit basınç var. Fakat şurada da sıvıya değdiği noktada da P sıfır var. Ve eğer sıvı da buraya P sıfır basıncını uygulamazsa sistem dengede kalamaz. Kuvvetler farklı olur. O yüzden sıvının şu yükseklikteki, şu noktadaki basıncı da P sıfır olmalı. Ve eğer dikkat ederseniz şu yönde bir ivmelenme falan yok. Şu aşağı doğru da G var. Fakat şu hizada ilerlediğimizde bu aşağı doğru G'nin yaptığı bir etki yok. O yüzden sıvının şu yükseklikteki şuradaki basıncı da aynı yükseklikte olduğu için eşit olmalı. O yüzden burası da P sıfır olmalı. O halde P sıfır bu kütleyi taşıyor olmalı. Yani P sıfır eşittir M G bölü üç A olmalı. Böylece P sıfır çarpı üç A basınç çarpı yüzey alanı bu kuvveti taşıyor olsun, e, ağırlığını. Burada ikinci duruma geçelim. Diyelim ki şuraya bir M kütlesi daha koyuldu. Artık burası iki M G oldu. Burası da X yerine H bölü on iki kadar aşağı inmiş olsun. O halde buradaki yukarı çıkma boyutu üç H bölü on iki olacak. Yani aslında H bölü dört olacaktır. Eğer şurada H kadar yeri olan bir gazı Şuradaki sıvı seviyesini H bölü dört kadar yukarı çekerek, çünkü üç çarpı H bölü on iki yaptık, H bölü dört geldi. Bu kadar yukarı çekerseniz kalan yükseklik, gazın bulunduğu yükseklik artık üç H bölü dört oldu. Şimdi kesit alanı zaten sabit, şu arkaya doğru bulunan A alanı. O halde gazın yüksekliği hacmi ile doğru orantılı olacak. O zaman önceki hacmi V ise artık üç H bölü dört olduğu için üç V bölü dört olacak. İdeal bir gazda da sabit sıcaklık ve sabit miktar olduğu zaman basınç hacimle ters orantılı değişeceği için hacim üç bölü dört katına indiyse basınç dört bölü üç katına çıkacak. O yüzden şimdi ikinci duruma bakarsak eğer artık yeni basıncımız P sıfır değil dört P sıfır bölü üç olacaktır. dört P sıfır bölü üç, fakat bu ikinci durumda şurası x kadar indi, burası üç x kadar çıktı. Yani dört x kadar bir sıvı farkı oluştu. Buradaki sıvı farkından kaynaklanan bir sıvı basıncı etkisi de var. Şuradaki yükselen sıvının şuradaki alçalan tarafa karşı bir ek basınç oluşturması lazım. Aradaki fark dört x, x'e burada ilk durumda h bölü on iki demiştik. O halde dört çarpı h bölü on ikiden burada h bölü üç kadar bir fark oluşacak aslında. Yani h bölü üç çarpı d çarpı g, H D G'den. D burada sıvının yoğunluğu olsun dedim. Bu artık yeni basıncımız şu taraftaki, şu noktadaki yeni basınç. Bu hizaya kadar da işte şu piston inmişti. O yüzden şu noktada da aynı basınç olacak. O halde pistonun uyguladığı kuvvetin basıncını bu basınç dengeleyecek ve ben buraya iki M G bölü üç A diyorum. Yüzey alanı üç A olduğu için. Şimdi P sıfır değerini az önceki durumdan bulmuştuk. Eğer yerine koyarsanız, bu arada yerine koymadan önce şuradaki üçleri sadeleştirebiliriz. Yerine koyarsanız M G bölü üç A koyacağız. dört M G bölü üç A olacak. Onu da karşıya atarsak eğer dört M G bölü üç A buraya eksi olarak geçecek. Şunu da üç ile genişletirsek, payda eşitlersek altı M G bölü üç A olacak. Çıkarırsak iki M G bölü üç A kalacak. Yani şurada kalan H D G'miz iki M G bölü üç A'ya eşitmiş. Şöyle alabiliriz. Şimdi buradan ihtiyacımız olan tüm bilgileri elde ettiğimize göre artık üçüncü son durumu inceleyebiliriz. Burada asıl önemli olan bu durum zaten. Şurayı da şöyle yapayım. Üçüncü durumda şöyle bir şey olduğunu biliyoruz biz. Şuraya iki M G olmuştu kuvvet. iki M kütle daha konulursa diyor. Yani artık burada dört M'lik bir kuvvet olacak. dört M G'lik bir kuvvet olacak son durumda. Bu dört M G'lik kuvveti dengeleyebilmek için bu sefer dört M G bölü üç A diyeceğim. Eşittir. Şuradaki şeyi buraya değiştirdim. Bir sıvı basıncı farkı yine oluştu. Neden? Bu son durumda İki koldaki sıvı seviyeleri arasındaki fark kaç H olur demiş. Yani burada bu taraf x inerse burası üç x çıkar. Fark dört x olur demiştik. Son durumdaki dört x'i soruyor aslında H cinsinden. Hatta kaç H olur dediği için dört x bölü H eşittir soru işareti gibi bir şey burada. Burada bizim x'i ya da x bölü h oranını bulmamız lazım. Eğer aradaki fark dört x oluyorsa x aşağı indiği, inildiği zaman, o zaman sıvı basıncı farkı da aradaki fark yani dört x çarpı D çarpı G olacak. H D G yapıyorum yine aslında, yani yükseklik çarpı yoğunluk çarpı ivme. Artı bir de bu sefer gazın basıncını tekrar bulmamız lazım. Gaz basıncı nasıl değişti? Biz diyorduk ki gazın normal e, yüksekliği H miktarında ve eğer burası X aşağı indiğinde üç x yukarı çıktığı için üç x kadar yukarı çıkarsa sıvı seviyesi, gaz ne kadar sıkışmış oluyor? Aslında nereye sıkışmış oluyor? H eksi üç x kadar bir hacme sıkışmış oluyor. Yani ilk hacim eğer V ise yeni hacim V çarpı H eksi üç x bölü H olarak yazılabilir. Neden? Çünkü son yüksekliğin ilk yüksekliğe oranının son hacmin ilk hacme oranına eşit olması lazım. O yüzden oranlarsanız dikkat edin, böyle olması için bu hacme bürünmesi gerekiyor. E, o halde basınç da hacimle ters orantılı değişecekse son basıncımız P sıfır çarpı H bölü H eksi üç x olarak yazılabilecektir. O zaman ben buraya son basıncı P sıfır çarpı H bölü H eksi üç x yazıyorum. Fakat şöyle yapayım diyorum ben. Bizim zaten aradığımız şey dört x bölü h'tı. Ben burada x bölü h'ı bulsam bana yeter. dört ile çarparım sonra. X bölü h oranına t diyorum ve amacım bu oranı bulmak olsun. Sadece işlem kolaylığı yapmak için bunu yaptım. Hatta o halde ne oluyor? X yerine biz h çarpı t yazabiliriz artık. Aynen onu yapacağım. Buradaki x yerine h çarpı t yazıyorum. dört m g bölü üç a eşittir dört çarpı h çarpı t değil t çarpı h yazayım. Çünkü burada görmenizi istediğim bir şey var. Artık t çarpı h yazdığımız zaman H D G elde etmiş olduk burada. Ve H D G yerine iki M G bölü üç A yazabilirim. Hemen onu buraya ekleyeyim. Artı P sıfır yerine de ben M G bölü üç A yazacağım. Burada ilk bulduğum değer. Çarpı H bölü H eksi üç x. Şimdi burada H bölü H eksi üç x'i yazarken şuradaki H'ı paydaya bölü olarak yolluyorum. Yani aslında şunu yok edip şurayı H'a bölmüş olacağım. Burada da H bölü H bir edecek. Eksi üç x bölü H eksi üç t edecek bundan dolayı. O halde ben buraya bir bölü bir eksi üç t yazıyorum. Burada dikkat edilmesi gereken bir şey var bir kere. üç x kesinlikle H'tan küçük olmalı. Yani şöyle yazıyorum burada.
üç x küçüktür h olması gerekiyor. Bu zorunlu bir gerekçe. Neden? Çünkü üç x h'tan büyük olsaydı bu gazı sonsuza kadar, ya h bile olamaz hatta, sonsuza kadar gazı sıkıştırmış olurdu. Fakat bir gazı hacmi kalmayana kadar sıkıştıramayız. O halde üç x'in h'tan küçük olması gerektiğini biz biliyoruz. Bu aynı zamanda demektir ki üç x bölü h birden küçük, yani aslında üç t'nin birden küçük olması gerekiyor. H'ı paydaya attım. Bu bilgi bulduğumuz kökleri seçerken işimize yarayacak. Bu denklemi çözebilmek için öncelikle M G bölü üç A'ları her taraftan sadeleştiriyorum. Aynı zamanda iki tarafı da bir eksi üç t ile çarparak şuradan kurtulmaya çalışıyorum paydadaki şeyden. Eğer burayı bir eksi üç t ile çarparsak dört çarpı bir dört eksi üç t ile çarptığımız zaman on iki t eşittir. Burada ne var? iki çarpı dört t var. Yani sekiz t. Fakat bu sekiz t'yi de bir eksi üç t ile çarpacağız yine. Çünkü iki tarafı komple bir eksi üç t ile çarpıyorum. O halde sekiz t eksi yirmi dört t kare olacak. Artı burayı bir eksi üç t ile çarptım. Artık bir kaldı burası. Çünkü sadeleşiyorlar direkt. Zaten bu sıfıra eşit değil. bir. Bu denklemi tek bir tarafa toplarsanız şuradaki her şeyi karşı tarafa yolluyorum. yirmi dört t kare eksi yirmi t artı üç eşittir sıfır olacaktır. Bu ikinci derece denklemimiz bizim t'yi bulmak için yolumuzun bu denklemi çözmek olduğunu söylüyor. Hemen burada diskriminantı yazıyorum. Deltamız, diskriminantımız ne burada? B kare eksi dört A C. yirminin karesi dört yüz eksi dört çarpı üç çarpı yirmi dört. dört çarpı üç on ikidir. yirmi dört de on iki çarpı ikidir. Önce on ikileri çarpıyorum. yüz kırk dört. yüz kırk dört ile de ikiyi çarparsam iki yüz seksen sekiz gelir. Yani dört yüzden iki yüz seksen sekizi çıkaracağım. O halde çıkarırsak yüz on iki gelir. Kök deltamız burada kök içinde yüz on ikidir. yüz on iki de eğer bakarsanız aslında yetmiş artı kırk iki olduğundan burayı yedi parantezine alırsak on artı altı oluyor. Yani yedi çarpı on altıymış. yedi çarpı on altının on altısını kökten dört diye çıkarırsak dört kök yedi, yani kök deltamız dört kök yediye eşitmiş. O halde formülümüzü yazıyorum. T eşittir eksi B, burada B'miz yirmi olduğu için artı yirmi, eksi yirmi olduğu için artı yirmi. Artı eksi kök delta yerine de dört kök yedi yazıyorum. Bölü iki A, iki çarpı A yirmi dört çarpı iki ediyor. T'miz bunlarmış. Fakat şimdi sadeleştirmeleri bir yaparsak eğer, her tarafı dörde bölüyorum. dördü dörde bölersek bir, yirmiyi dörde bölersek beş, yirmi dördü dörde bölersek altı, iki çarpı altı on iki. T eşittir beş artı eksi kök yedi bölü on iki olarak geldi.
Burada kökümüzü nasıl ayırt edecektik? Eğer dikkat ederseniz bu t'yi üç ile çarpalım. üç t eşittir beş artı eksi kök yedi bölü on iki olur. Diyelim ki kökümüzü pozitif olan seçtik. Yani kökümüz artık beş artı kök yedi. Bu arada üç t dediğim için bunu üç ile çarpmayı unuttum. Eğer şu ifadeyi üç ile çarparsak sadeleşmeler yapılınca burası dört kalacaktır. beş artı kök yedi. beş zaten dörtten büyük. Bir de kök yediyi ekleyince ikiden büyük bir sayı. Yani yediden büyük bir sayı oluyor. yediden büyük bir sayıyı dörde bölersek bu aslında birden büyük olur. Çünkü yedi bölü dört gibi bir şey oluyor yani yaklaşık. Hatta yedi buçuk bölü dört gibi bir şey oluyor. Ama çok önemli değil. Birden büyük olması bizim için önemli. Yani artı olan kökü alırsak burası üç t birden büyük oluyor. Fakat üç t'nin birden küçük olması gerektiğini biliyorduk biz. O halde bu yapılamaz. O zaman negatif olan, aradaki işaret negatif olan kökü alacağız. Yani bizim t'miz aslında beş eksi kök yedi bölü on ikiymiş. Bizden istenen neydi soruda? Biz bunu bulmuştuk. dört x bölü h isteniyordu. Yani dört x yükseklik farkıydı. Bunun farkının kaç h olduğunu soruyor. Onu da h'a böldüğümüz için aslında direkt dört t bizim işimizi görecek. O zaman o halde dört t diyorum. O da eşittir dört çarpı burayla çarparsak dört ile on iki sadeleşir. Payda da üç kalır. beş eksi kök yedi bölü üç olarak bulmuş oluruz. Cevabımız bu şekilde çıktı ve soru böylece çözülmüş oldu.